Baktığı her yerde seni görecek. Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere aşık etme celbi nasıl yapılır onu anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, bu celp sayesinde 7 gün içerisinde istediğiniz kişiyi kendinize deli divane bir şekilde aşık edebileceksiniz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan nasıl yapıldığını hemen sizlere anlatayım. Daha sonra da etkilerinden sizlere bahsedeyim. Sevgili arkadaşlar, sizlere göstermiş olduğum vefki aynen bu şekilde çiziyorsunuz. Daha sonra sağ baştan başlayıp bu şekilde alt alta tılsımları dolduruyorsunuz ve burada 2 adet yeri bu şekilde boş bırakıyorsunuz. Çünkü buraya isimleriniz gelecek. Daha sonra isimleri yazma aşamasına gelip öncelikle buraya kendi adınızı yazıyorsunuz. Böyle kendi diye yazayım, kafanız karışmasın. Buraya da sevgili arkadaşlar, aşık etmek istediğiniz kişi kimse onun adını yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu tılsımı katlayıp 7 gün boyunca saklamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. 7 gün sakladıktan sonra ritüelimiz gerçekleştiğinde bunu akarsuya atıyoruz veya yakıyoruz sevgili arkadaşlar. Sizlere kısaca etkilerinden bahsetmem gerekirse gerçekten baktığı her yerde sizi görecek sevgili arkadaşlar. Sürekli sizleri özleyecek ve hasret duyacaktır. Çok büyük bir aşk duyacaktır. Aynı zamanda da siz olmadan nefes alamaz hale gelir. Hak ve helal olmayan ilişkilerde yapmanızı tavsiye etmiyorum. Onun dışında kendi işlerinizde zorluk çekiyorsanız sevgili arkadaşlar, benden danışmanlık almak için yorumlar kısmında telefon numaram ve Instagram sayfam mevcuttur. Instagram sayfamdaki ritüellerime de özellikle göz atarsanız kendinize uygun güzel bir işlem seçebilirsiniz. Anlamadığınız yerleri bana yorumlarda sorabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki ritüelde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.